Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi adlı eserde yirmi ikinci bölüm başlığı Zina konusunu okumaya devam ediyoruz. İmam Gazali rahmetullahi aleyh şöyle buyuruyor. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Onu, yani zinayı işleyen ağır azaba çarpılır. Furkan Suresi altmış sekizinci ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Aman zinadan sakının. Çünkü onun üçü dünyada ve üçü ahirette olmak üzere altı afeti vardır. Dünyadakiler şunlardır. bir. Geçim darlığına yol açar. iki. Ömrü kısaltır. üç. Sahiplerini kara yüzlü eder. Ahirettekiler de şunlardır. bir. Allah Teala'nın gazabına sebep olur. iki. Ağır hesaplaşmaya gerekçe olur. üç. Cehenneme girmeye yol açar. Allah korusun. Bu, bu konuda başka bir sohbette devam etmek üzere. Allah'a emanet olun.